Hira mağarasında bir nida geldi. İkraya Muhammed oku dendi. Rabbim bizlere Kur'an'ı gönderdi. Bin aydan hayırlı Kadir Gecesi. Rabbim bizlere Kur'an'ı gönderdi. Bin aydan hayırlı Kadir Gecesi. Kadir olan Allah her şeye kadirdir. Leyletül Kadir'de rahmet indirir. Melekler müminlere müjdeler getirir. Kaçırma sevapları Kadir Gecesi. Melekler müminlere müjdeler getirir. Kaçırma sevapları Kadir Gecesi. Ömrümüz sayılı, kılalım namazı. Samimi tövbe ile edelim duayı. Müminler tutar oruçlarını. Mübarek bir gecedir Kadir Gecesi. Müminler tutar oruçlarını. Mübarek bir gecedir Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'nde rahmetler iner. Teslim olanlar cennete gider. Uyanık olanlar itikaf eder. Çok şükür kavuştuk Kadir Gecesi. Uyanık olanlar itikaf eder. Çok şükür kavuştuk Kadir Gecesi. Hira mağarasında bir nida geldi. İkraya Muhammed oku dendi. Rabbim bizlere Kur'an'ı gönderdi. Bin aydan hayırlı Kadir Gecesi. Rabbim bizlere Kur'an'ı gönderdi. Bin aydan hayırlı Kadir Gecesi.